Wow. Neva parka gidiyoruz biliyor musun? Büyük parka, evet. Oley. Yok yok oraya değil, büyük parka gidiyoruz. Hadi gelin. Neva orada çok güzel oyuncaklar var değil mi? Sen gördün mü orayı? Hayır Bera el ele tutuşuyor. Bir, iki, üç, koş, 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 koş. Koş koş koş. Neva, Neva büyük parka mı geldik? Çok güzel. Tutayım halam. Çık halam. Heh. Ben tutuyorum hadi. Dur şöyle çevir. Hadi geç halam. Neva nasıl geçtin? Aferin sana. Hadi Neva oraya tırman Bera'nın yanına. Hadi kayın. <laughs> Bera yavaş salıncak çarpar. Neva hadi girin şunun içine girin. Neva gel buna bin hadi bin. Hadi bin. Tamam gel buna bin de öyle. Gel Neva buna binelim gel. Gel halam bak Bera da burada. Koş koş. Neva bak çok güzelmiş bu. Bin halam. <laughs> Efendim. Beren gel hadi buradan tırmanın. Tırman hadi annem. Dur Neva çıksın öyle. Bas ayaklarını bas bas şuraya. Bak. Neva şuradan kayın halam. Şuradan kay. Oradan düşen sen.
Düşen kızım dikkat et. Sıkı tut.
Hop. Hadi Neva kay. Hop. <laughs> Hadi gel bir daha çıkın koş. <laughs> Çık hadi halam. Gel gel buradan.
İyice tutarak çıkın. Dikkat et.
Tamam abla geliyordur. Ablanın yanına mı gideceksin? Çık hadi koş. Neva Bera'yı bekle. Neva Bera'yı bekle, kayma dur. Çık hadi annem çık. Bas şuraya, ayaklarını bas. Heh, bas oraya.
Bera'yı da bekle kızım.
Heh, bas annem.
Bera gel ben çıkarayım Bera.
Gel hadi gel. Gel de anneanne çıkarsın seni gel.
Dur ablası bir tane şu çıksın dur. Gel hadi çık kızım. Gel hadi Neva çık.
Hadi bas bas Bera bas.
Öğretiyorum. Hadi sıkı tut.
Bera bak sen Neva gibi çık hadi.
Neva çok sıkı. Hadi çekiyor hala.
Hadi çık halacığım çık.
Sıkı tut. Ha, hala şuradan da çekiyor. Kayarken de tut hala. Dur hala çekecek dur. Hala şuradan çek. Haydi ne? Hadi Neva çekiyor hadi.
<laughs> Kay kay kay. <laughs> Hadi bas. Aferin Bera ya. <laughs> Gördün mü? Hadi bir tane daha bas.
Hadi bak Neva sen de Bera'yla karşılıklı hadi karşıya geçin hadi.
Hadi bir daha bas.
Neva hadi sen de geç.
Hop. <gasps> Aferin Bera.
Hadi Neva.
Hadi bir.
Beraber geçin dur.
Hadi annem geç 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 geç. Aferin. Buradayım annem. <laughs> Hadi Neva buradan da çık. Bak Neva nereye çıkıyor bak Bera. Çık Neva. Sen çıkacaksın mı? <laughs> Sen çıkmayacaksın.
Olmaz. Köprüden geç.
Hadi kay. Hop. <laughs> Hadi Bera gel. Bak her yerden çıkıyor. Tamam tutayım halam. Çık.
Esma ben şuradan bir sigara alayım da gelin.
Hadi annem geç. Sigara alıp gelecek.
Ama ben buradan
Hadi Bera geç.
Hadi Bera şuradan kay. Bak Neva burada tutuyor. Hadi anneciğim. Uuu. <laughs> Ne yapıyorsun Neva? Giy çoraplarını. Ne? Ama anneciğim oraya tırmanamayız. Tırman hadi o zaman. Tırman kendin. Dön. <laughs> Bak Neva geliyor. Neva terliklerini giy. Gel Bera buradan çık hadi gel. Sen de mi çıkaracaksın?
Bak bak sıkıca tut elini ayaklarını.
Getir. Neva ne yapıyorsun Neva? Ne yapıyorsun? Hadi köprüyü ablanın yanına geç hadi köprüden. Hadi Bera köprüden geç ablanın yanına. Bera. Bera. Kay anneciğim. Hadi oğlum in. Hadi hadi oğlum in hadi Bera'nın yanına koşacağız. Tutayım mı? Hop. Hop. Koş Bera'nın yanına koş hadi sallanın beraber. Neva sen şuraya bin. Sallayayım mı sizi? Tutun ama tamam mı? <laughs> Neva tutun. <laughs> Güzel mi Neva? Güzel Bera. Ver Neva'ya. Neva Bera'ya bak. Neva Bera'ya bak.
Aa, kırmızı varmış sana.
<laughs> Ne?
Kırmızı, kırmızı almış gene.
Evet. Yiyelim beraber. Beraber yiyelim mi? Hayır, beraber yiyelim mi? Beraber yiyelim mi? Hadi Bera in de yiyelim annem. İn de yiyelim, çikolata yiyelim. Olur mu?
Ben yiyeceğim bunu.
Heh. Aç hadi.
Hı?
Annem Neva açıyor ya. Neva getir, ben açayım hemen. Bak şuradan açacağım.
Abla dur.
Dur Neva bir dakika açayım da halacığım. Dur açayım. Heh, çek.
Abla abi açtı.
Bak şuradan açacağız. Getir göstereyim. Heh. Dur. Dur ben de sana vereyim Neva. Aç anneciğim, açacağız.
Yedim diye.
Yedin mi? Açayım mı halacığım? Güzel mi Bera? Düştü mü? Otur da ye anneciğim, bir daha var gel. Güzel mi? Beğendin mi tadını? Bera ne yapıyorsun ya? Bera. <laughs> Oradan mı kayacaksın? El salla o zaman bize. <laughs> Öyle mi kaydın? Neva gel sen de öyle kay hadi. <laughs> Hadi Neva da öyle kaysın. Sen de yüzüstü kay. Kay hadi öyle Bera gibi kay. <laughs>
Neva su, suyunu çal Neva.
Bera gel gel. Gel gel. Kay hadi kay. Öyle kay. <laughs> <laughs> Bera. Hadi tırman annem, tırman. Bas bas bas.
Anne abla ya.
Evet hadi ablayla buluş orada. Annem oradan düşen.
Anne abi.
Tamam abi çekilecek anne. Gel. Geç hadi. Bak Neva da geliyor hadi.
Aa.
Bak Neva da geliyor.
No. Hayır.
Hadi Neva da geçsin.
Orada anne.
Tamam annem atla hadi geç. Bak Neva da geçiyor. Yavaş. Oo. Hadi Neva tırman bakayım nasıl tırmanıyorsun. Anne Bera indir hele bir oradan. Hadi çık Neva. Ay. <laughs> Hadi çık Bera, Neva çık.
Çık hadi bak, sen de çık oğlum. Hadi çık da görsün bak.
Bak kardeşler sadece.
Dikkat et kızım. Bak sen de çık hadi.
Hadi sen çık annem gel.
Bak. Osman gel bak çıkıyoruz. Osman gel gidiyorum ben. Bak gidiyorum. Gel. Bak kardeş kaysın.
Ne yapıyorsun Bera orada?
Kardeş kaysın Osman.
Neva kay gel kay.
Gidiyor adam.
Hadi gel Bera'nın yanına gidelim. Koş gel Bera şurada gel. Bin hadi bin. Sallan Bera, dık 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 yap.
Parmağı gelemiyorum böyle.
<laughs> Nasıl bineceksin halam? Binemen ki popon ağrır.
Ama bu yine.
Hadi dık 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 yap Bera. <laughs>
Anne acı diyor.
Ne yapıyorsun Bera? Neva'yı mı sürüyorsun? <laughs>
Anne. Anne. Anne.
Koş koş koş.
Düşme tamam mı? Bin Bera bin.
Bin hadi Bera bin.
Bera bin. Atla. Atla oğlum atla.
Dur ben bindireyim gel. Oo. He döndüreceğiz evet. Heh. <laughs> Bera güzel mi? Bera beğendin mi? Bera beğendin mi Bera? Bera düşeceksin, sıkı tutun.
<laughs>
Anne.
Ne?
Anne bir de unuttu.
Ha.
Ha dur, saçını çekecekti.
Sıkı tut kızım, düşer.
Neva sıkı tutun. Güzel mi?
Hadi. Ha sen bırak. Hadi bay hadi.
<laughs>
Sıkı tut kızım. Sıkı tut. Biraz sıkı tut. Bak ben veriyorum ama.
Anne. Oo. Sıkı tutun, tamam mı? Beğendin mi Bera? Güzel mi?
Olsun gözümün gözüm düşelim. Evet.
Bera güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Aşağıda.
Hadi sen de bin Neva'nın yanına. Gel gel gel.
Aa.
Dur halacığım, bekle bin.
Tamam otur. Hadi sen otur.
Tamam sen hadi oturarak sallan.
Hadi otur. Ya. Sen ineceksin. Ha tamam.
<laughs>
Dur. Ne var sıkı tut kızım.
Ama anne.
Sen sallan Neva, Bera korktu.
Sıkı tut kızım. Ha. Korktun mu? Hayır ben buradayım, korkma. Sıkı tut. Tamam.
<laughs> Dur babaanne indirsin.
Yapma yapma.
Tamam ben yapmayayım. Ha. Sen indir hadi bir ay indir. Hadi indir Mera.
Hadi indir Bera'yı. Ama indiremedin. Aa indirdin. Aferin Neva.
Mera geri indir.
<laughs> Kaldır ayağını annem. Neva hadi indir Bera'yı. Bera'nın rahatlığı peki.
Ya yapma ya.
Kızım düştü, düşeceğim kurtardım.
Çık hadi şuradan çık Bera, şuradan çıkıyordun ya sen. Sen şuradan çıkıyordun ya. Çık hadi çık. Hop in hadi. Kay kay kay. Kay annem. Oo. <laughs>
Anne.
Gel Neva koş.
Aa Bera araba çok güzelmiş. Hadi bin de araba sürelim. Şöyle şöyle yapacağız. Bin.
Otur da bakayım ayağına. Kim mi battı ayağına? Niye öyle basıyorsun ya?
Heh, ne? Neva da arkana binsin. <laughs> Neva binince terk ediyor Bera. Heh, hadi Neva'yı da sür Bera arabayla. Bera bu kez de arabaya mı bindiniz? He? Bitti mi araba? Güzel mi Bera? Güzel mi Neva? Bera köprüden mi geçiyorsun? Geç hadi. Düşme düşme Bera. Bera sakın düşme, geç. Sakın düşme, sakın, çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.